Bu karara göre yürüyüş yolunun resmi adı Lozan Barış Yolu olmuştur.
Bilmiyorum, bakalım, belki bir kaymakamlık olur. Adliyede bir işimiz var.
Karar buradadır, belgelidir, elimizde belgesi mevcuttur. iki bin üç yılı iki yüz yetmiş numaralı karar gereğince Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bu yolun adını resmi olarak Lozan Barış Yolu olarak belirlemiştir. Ancak bu karar uygulanmamaktadır. Buradan Büyükşehir Belediyesi'ne çağrıda bulunuyoruz. Alınan bu karar derhal uygulansın. Bu karar uyarınca bu yola ayrıca bir Lozan Barış Anıtı da dikilmesi kararı alınmıştır. En kısa sürede bu yolun Lozan Barış Yolu olduğuna dair bir tabela asılmasını ve gerekli Lozan Barış Anıtı'nın yapılmasını talep ediyoruz ve belediyeden bu alınan karara uymasını istiyoruz.